Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Tolga Mendi ve Özge Yağız'ın başrol oyuncusu oldukları dizi Sol Yanım dizisi 12. bölümde ekranlara veda etmiş, final yapmıştır arkadaşlar. Dizinin final yapmasına sebep çok düşük reytingi olması gösterilir arkadaşlar. Biz çok üzüldük. Bu diziyi çok seviyorduk. Orada ünlü oyuncularımız çok sevdiğimiz Özge Yağız vardı diye. Arkadaşlar, bundan sonra gördüğünüz gibi ekip Sol Yanım dizisinin bütün ekibi fotoğraflar çektirmiş ve paylaşmıştır. Biz onları çok seviyoruz. Onları özleyeceğiz. İnşallah yeni dizilerde her iki oyuncumuzun rol aldığı dizilerde yine de onları takip ederiz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar.